Bugün 24 Ekim 2024 ve Perşembe gününe geldik. Fransa'da Deauville Hipodromu'nda ilginç bir yarış günü var. Evet, birinci koşu 12.51'de böyle erken saatlerde başlıyor. Hemen değerlendirmelerimize geçelim.
Ya oğlum, başka ne olabilir?
Birinci koşu şartlı 4 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 7'li Presenilka'ya 6 numaralı Siam Paragon, Adrien Lemaitre ile Banko.
Tamam ya, ciğer ama
Evet, ikinci koşuyu 13.23'te altılı ganyanı başlatıyoruz. 15 tane at var. İlk kez koşacak olan bir şartlı bir bu aslında. Şartlı diye yazmışlar. Daha şartlı bir, pardon, burada. Şartlı bir. Burada şartlı 2 yaşlı İngilizler 1300 metre. Evet, burada 6 numaralı günün hemen hemen en zor koşusu zaten. Yani bu koşuyu geçersek herhalde altılıyı tutacağız, öyle yani
o da
Niye gelmedi?
düşünün. 6 numaralı Unfold, Alexis Pushin. 7 numaralı Luffy, Hugo Lebuc. 3 numaralı Francescoli, Mikel Barzalona ve 9 numaralı City Town, Eddie Hardouin.
bana neler dediğini sanki
Hı?
Bu 4 at mutlaka çakılsın arkadaşlar.
terbiyesiz, salak, dili kopuk.
Artı 10 numaralı
Sen bunları neden öğretmene
burada Pax Romana, Maxim Guyon.
Neden?
11 numaralı Sirimiri
Niye söylüyorsun oğlum şeylerine?
Bir tane daha
<laughs> artık nasıl okunuyorsa, Ayran Lemaitre.
bir şey desin, ben atmaya gideceğim.
4 numaralı Olympic Jack, Tony Piccone ve 15 numaralı Self-Made Anthony Crastus.
Ne söyleyeceksin oğlum? Diyeceksin Hakan bana bu konuda küfür ediyor.
Burada 6, 7, 3, 9, 10, 11, 4, 15.
Ben bu konuda rahatsızım. Bana saygı
8 tane atla geçeceğiz. Bu 15 atın yarısı. Neredeyse %50'sini yazdık.
Güzel
Üçüncü koşu 13.55'te şartlı 3 yaşlı İngilizler 1500 metre. Arkadaşlar burada da bir numara çok ön planda Mikel Barzalona ile.
Bir tane daha söylesin, zaten atarım.
Yani AGF oranı eğer uçuk çıkarsa böyle 50, 60, 70 falan yani tabii ki banko olabilir. Ya, ama en az onun kadar Cimer var burada. 7 numara Cimer. <laughs> Cimer arkadaşlar Christophe Soumillon'la. Evet, bizim Türkçemiz birçok şey çok yani enteresan, birçok dille çağrıştırıyor. 4 numaralı Memphis Tennessee, Eddie Hardouin ve 2 numaralı Alabama Moon, Clement Lecour. Evet, burada 10 numaralı Solina Maxim Guyon'la Siyuni yavrusu, bunu da yazalım arkadaşlar. Biraz arka planda kalmış ama şimdi üzerine bir de Maxim Guyon'u bindirmişler. Ne olmaz ne olmaz diyelim. 1, 7, 4, 2 ve artı 10 diyelim arkadaşlar. Evet, geçelim şimdi burada dördüncü koşuya, satış koşusu şartlı 3 yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir bankomuz var. 2 numaralı Welcome Charlie, Mikel Barzalona ile Banko. Bu birinci koşacak bilmiyorum ama o aynı sahipler, antrenör falan sahipler de burada. Bakmayın aynı. Yani farklı değil. Burada Banko arkadaşlar. Mikel Barzalona, Welcome Charlie. Banko.
5. koşu 15-12'de handikap 2 yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Burada da 1 numaralı safkan Telker Bolin, Hugo Lebouc'la yakıtımız. 10 numaralı Rezonico, Aurélien Lemaitre ve 4 numaralı Interpol, Maxime Guyon. Evet. 1, 10 ve 4 numaralı safkan. 3 tane safkan burası için yeter. Belki Anaconda 2 numaralı Anaconda da iş yapabilir. O 2 numarayı da geniş kuponlarda ekleyebilirsiniz arkadaşlar. 6. koşu tabela ayağındayız. Satış koşusu şartlı 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. 8 numaralı North Hunter Thomas Rullier'le. 5 numaralı Chief Mambo Mikel Barzalona.
Bugün turşusuyla alacaksın.
1 numaralı Inatendo Louis Bouton.
Acılı.
Evet ve Louis Vuitton der gibi oldu bu. Louis Vuitton. Ve 3 numaralı Laughing of Fear Ambre Molins. Mutlaka yazalım bu atı da. Arkadaşlar hatta ben size bir hatta vereyim. 7 numaralı Onyeva. Bu safkanı yazalım arkadaşlar. 7 numara bu safkanı da takip ettiğimiz bir safkanı. Onyeva. Mutlaka yazalım onu da. 8, 5, 1, 3, 7. Son ayağa geçtik şimdi 7. koşu. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Son ayakta da bir bankomuz var. 4 numaralı Excusement Mikel Barzona ile banko. Evet burada 7 numara, 12 numara, 13 numara, 2 numara ve 1 numaranın da arkadaşlar şansları olduğunu söyleyebilirim size.
Hadi gel.
Hatta 3 numaranın bile.
Ya da getir hadi.
Evet burada Excusement Mikel Barzona ile bu Pantalların ve Godolphin atı arkadaşlar. Çıkartırlar herhalde bu grupta. Uygun bir grup bu. 4 numara bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz. Banko. Burada bugün başka şimdi bakıyorum ben Southwell ve Nottingham gözüküyor. Keeneland gözüküyor. Evet bunlardan duruma göre bakacağız. Bir tanesi Premium ve Premium Star üyelere ait. İzmir'de var. Aynı zamanda İzmir'de güzel bir 10 koşuluk program var. Çok cazip gerçekten. 2 banko, 2 alternatif bankomuz var. Ankara zaten yayında. Onu da izleyebiliyorsunuz diyoruz arkadaşlar böylece. Evet, Deauville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese ben başarılar diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.